Arkadaşlar, ben Alperen KKŞ. Bugün Pokecraft oynayacağız. Ama burada neden açtığımızda bir soracaksınız, yani düşüneceksiniz. Yeni dünya oluştura basıyorum. Bir dakika. Paketleri göstereceğim size o yüzden. Kaynak paketleri geldik. Bu sefer mod değişimine gittim. Modun adı aynı ama bu biraz daha gelişmiş versiyonu modun. Bu değil. Serp Pokedrog. Evet. Şimdi bunların hepsini etkinleştiriyoruz. İki boyutlu olma sonucu var. Hepsini etkinleştirirseniz o olmuyor. Yani hepsi 3 boyutlu oluyor. Bir tanesini eksik yaparsanız bazı Pokemon'lar iki boyutlu oluyor. Tam hepsini etkinleştirince de Dragapult, Scorbunny gibi ufak tefek Pokemon'lar şey oluyor. İki boyutlu. Bu yüzden hepsini etkinleştirin. Keep Inventory alacağım bu arada. O zaman dünyayı açıp geliyorum ben. Şurada Pokemon seçimine geldik. Şimdi burada ben ne yapacağım diye sorabilirsiniz tabii ki de. Ben Treecko. Buradan ay acep dediğimizde oluyor. Evet, normalde bize 15 Poke topu veriyor. Ben biraz abartmadım ya. Çok da güzel yani oldu bence. En azından iyi. Bu mod çok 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 daha iyi. Aha, bir Zigzagoon. Evet, maç mekaniğini çok beğeneceksiniz çünkü. Danana. Hadi Treecko. Aha. Treecko. Tackle. Ve şimdi Zigzagoon yakala. Let's go! İlk Zigzagoon'umuz. Treecko.
Çok güzel ve omzumu alabiliyorum. Aa, ben ne unuttum, bir dakika bekleyin. Oh. İşte almayı unuttuğum şeyler. PC, Trade makine, Heal, bir de kimya makinesi. Hani yumurta falan koyuyoruz bunun için oluyor. Bununla savaşa giremem ama bir tanecik senden olsa hiç fenacık olmaz. Fenacık olmaz. Atabildiğim kadar Poketopu fırlatacağım sana. İnan yapacağım. İn aşağı. Lan yeter Treecko. Let's go Civil. Ya niye bu kadar suskunum ya? Ekrem'i dövdüm bu arada arkadaşlar. Sinirlerim bozuldu. Neden diye bir sor. Çünkü ekibe katılmıyor. KKŞ ismini yapacağım yapacağım diye geçirdi. En sona dövdüm yapacak. İnşallah yine beni dolandırmıştır da ağzına bir tane daha vurur. Poke topuna geri döndüler. Ya doğru dürüst Pokemon çıkmayacak mı karşıma bak. Rattata. Aha Sandslash falan çıkar şimdi. Ben ama şöyle bir psikopatlık yapmam lazım.
Harbi bu neydi ya? Yine mi geldi bu ya? Yoksa ha yok. Bu onlardan değil. Ha oğlum mısır gevreğin varsa niye geldin?
Bu iyi oldu. 300 cheeseburger mi? Doğru mu duydum? 300 mü dedi? Gamigo gidiyor. Seni hatırlamaz ki ya. Buna ne oluyor? Ne dediğini hiç anlamıyorum.
Rattata'yı yakalasam mı ya? Aslında çok güzel Pokemon oluyor ya. Alacağım ben bunu. Ama şimdi benimki 21 bu şey yani. Şimdi bu her türlü kaybedecek.
Diye benzemiyor.
Yani Rattata her türlü kaybedecek. Bu yüzden sadece Poketop atma taktiğini deneyeceğim. Bu taktik geldi, bu kadar. Nasıl?
Var bir şey.
Aa, şimdi bunu dövebilirim işte. Bunu dövüp yakalayacağım.
Neden boş yere diyeceğim yani. Aklıma bir tek öyle bir şey geldi. Başka bir şey gelmedi aklıma.
Wing Attack. Öldü. Yok.
Heh, iyi oldu. Sen lavaboyu temizle. Evet. Hadi. Hadi hadi. Aynen. Tuvaleti temizle dostum. Heh. Oğlum gereksiz neydi? Akıllı ol biraz ya. Gıcık olma, ayak uydur.
Bir barel yedi.
Harika. Harika.
Dın, dın. Let's go. Bir dof yakaladık.
Bunun hayalleri miymiş acaba?
Ha. Ha. Ve lan Poketop'u it.
Gülsene Jax.
Lan lan, bunu yakalarım. Bu güzel, bu güzel. Gel oğlum. Cuguli. Babasının yavru. Sana wing attack kullanacağım. Çok vurdum be. Sana süper bal atsam yeter sana.
Sana ne oldu?
Bu kadar.
Kafayı götüren bir şey mi varmış?
300 tane demiş.
Ama kastın ha.
He.
Ne diye sürekli böyle kasıntısın ha?
Kasma abi ya.
Gangle, yardım eder misin?
Abi kasma Hakikaten ne oldu buna?
Çekmiş, paydostan beklememiş yani.
Hiç yani.
Hayır, yapacağım. Sadece
O soslarda bir şey var.
Level 7 Sentret vs benim Rattatam. Quick attack kullan Rattata. Evet Rattata. Aferin Rattata. Oo, Rattata bakıyor. Ne dedin lan sen?
Gıcık oldum sana ya.
Al lan bunu it. Sana yeter bu. Ne dedim ben? Hadi ben poç. Spearow. Evrimleşirse uçarız. Gel lan buraya. Ne kadar lan benim? Spearow'un içinden geç Rattata. Peki bir şey soracağım. Rattata'nın niye canı gitmedi? Tackle.
Aferin.
Sen. Hadi bitirelim şunu lan. Gel benimle. Aha. Spearow yakalandım. Yürü. Staraptor yapabilir. Gel lan buraya. Kaçamam. Uçar kaçar falan şimdi.
Bay bay. 300 tane yediniz.
Oh, let's go.
Eğitim buna ağır geldi.
Spearow. Güzel güzel ya, biz çok iyiyiz.
Sevmiyorum. Ama benden nefret etme. Tuhaf mıyım?
Yok canım, normalsin.
İçinizden geçeceğim. Ha, Poçi yanına gelmiş. Vallahi sinirlerim bozuluyor ya. Ya başka Pokemon yok mu? Ha niye ben böyle bir bölgede doğdum? Ha. Kaşınmayın lan ha. Süper Ball'ın bende ne kadar Süper Ball
Aynen öyle. Tuvalette
olma. <laughs> Yani Süper Ball'ın bendeki sayısı mükemmel kalmış yani. Şu sayıyı görünce ölüyorum ya bak. Şu an normalde ya. Şu an Süper Ball, bak şu Süper Ball'ın bendeki sayısı bitirdi beni şu an. Allah'ım mağarada doğru dürüst bir şey bulayım.
Kafayı yedim.
Yokmuş mağarada bir şey.
Buna yeni maske yaramadı.
Sen
İyi misin?
iyi misin? Komedi maskem normalde çoktan kırılmış olurdu.
Hı.
Ah, iş yine bana düştü. Aa, o maske seni mutlu etmedi mi?
Etmedi abi, değişti bu.
Hayır.
Her yere ayrı oynuyor.
Öldüm.
Konuşabileceğin kimse yok mu? Mesela sorunların hakkında olabilir.
Jangle'ı hiç sallayan yok ki ya garibim.
Ragatha seni can kulağıyla dinler. Hıh. Ah, Ragatha.
Hı.
Onu seviyorum ama onun
Seviyorsun.
Hoppa.
inanabilir miyim hiç
Videoma arka plan ses çıkmasın ya. İstemiyorum. Sinirim bozuldu. Oo, ormanda bir şey yok mu? Karşıma çıkan yok mu? Ah, 2 dakikalık bir işim vardı da geldim hemen. Hadi be. Sen şimdi süper topu atacağım şimdi 2 dakikada. Woohoo! Ya hiç Pokemon yok mu?
Herkesin psikolojisi bozuldu.
Ya Pokemon yok. Pokemon dünyasında Pokemon kıtlığı mı yaşanır ya?
Ya sizin arabanız da mı var ya? Adam ışınlıyor ya oğlum sizi. Ya arabayı ne ara aldın?
Güzel. Bir şoföre ihtiyacı olacak gibi.
Hı.
Niye bana soruyorsun ki? En son ben çıkacağım. Aa, yok, onu ben götüreceğim. Aa, sanırım bir saate çıkacak. Peki, biraz daha takılayım o halde.
Abi bu Ragatha kendine gelsin artık ya. Ha? Aa bu bir saat dikilmiş orada, hatta 2 saat falan dikilmiş. Ne oldu? Maske yaramadı değil mi sana? Olmadı. Mutsuz olacaksan da kendin gibi olacaksın kardeşim. Bu yapmacık
Arkadaşlar diyorsunuz ki kazman yok neden madene indin?
kendin neye yarar kardeşim? Dur.
Ben de size cevabım olsun.
Derdi ayrı
Zubat filan bulurum umuduyla indim.
Ya maske falan.
Ha beni burada çatır çutur yiyecekler gibi hissediyorum. Önüme gelin lan. Hadi ya. Bakın bu arada Pokemon eğitmeni oldum, red yani. Ya. Dikot.
Sorun olmaz mı?
Lan. Ne soruyor?
Sizin eviniz mi var?
İki kalbi kalmıştır Rico'nun. Bir dakika.
Ha. Ha tamam, vardiya falan.
Reve hakkımı kullandım.
E oldu o zaman.
Trico'yu nasıl level kasacağım ya?
Ne? Ha, yıldız parlıyor. Ona mı bakıyorsun?
Öldürün lan beni. Yiyen var mı beni öldürmeye? Hangi o yiğit bana vuruyordu?
Bir şey diyeceğim. Mutsuzluk maskesiyle güldü.
Bir dakika. Evet, videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoyu can kulağıyla mükemmel bir şekilde bekleyin çünkü videoda kesinlikle katılacağım. Mod beni çok sardı. Umarım siz de sevmişsinizdir. Bay bay yani, ne diyeyim. Ekrem, bu ekibe katılmazsan senin ağzını yüzünü dağıtırım.